Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Uzun süredir bütün videolarda istisnası olarak crosshair soruluyordu. Aslında ben de o videoların altındaki sabitlenmiş yorumda gösteriyordum. Fakat ayarlar hakkında bir video yaparsam işler daha kolay olacak sanırım. En azından sonraki videolarda bu videoyu gösterebilirim size. Hem kendi kullandığım crosshair hem de birkaç tane daha böyle farklı crosshair göstermeyi planlıyorum. İlk olarak kendi kullandığıma gelirsek, açıkçası bütün hareket etme hataları, ateş etme hataları kapalı. Onlara direkt dikkat çekeyim. Merkez nokta açık. Direkt zaten ilk kısım burası. İç çizgilere geldiğiniz zaman da 1, 4, 4, 4 kullanıyorum. Dış çizgilere geldiğinizde de 1, 2, 6, 5 bu şekilde yaptığınızda bu benim sürekli kullandığım crosshair ortaya çıkıyor. Evet, bayağı bir kişi bu nasıl crosshair tarzı şeyler kullanıyor fakat güzel crosshair. Denemenizi öneririm en azından bir kez. Crosshair dışındaki diğer ayarlara gelirsek de genel ayarlara geldiğim zaman evet, sensitivity eskiden 0.3 küsur tarzı bir şeydi, bayağı bir yükselttim. İlk kısım böyle. Minimap ayarları, minimap'i tabii ki en büyükte kullanıyorum. Zoom olarak da yani bunun bir mantığı yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu civarda bir şey ama. Video ayarlarına geldiğim zaman da açıkçası her şeyi en düşükte kullanıyorum. Yani bunun çok da bir olayı yok zaten açmanızın. Bazen detayları yükseğe çekiyorum. Çünkü bir line-up hazırlarken ona göre kullandığım line-up'lar var. Nadir de olsa bunu görmek için bu detayları en yükseğe çektiğim oluyor. Yani bana yetmez, ben daha da saçma crosshair'lar kullanmak istiyorum diyorsanız bu tarz bir crosshair var. Kare içinde kare şeklinde. Bilmiyorum, açıkçası gözüme güzel gözükmeye başladı ama yine de kendi crosshair'imi değiştireceğimi sanmıyorum. Bunun için yapmanız gereken şey buradaki center'da kapatıyorsunuz tabii ki merkez noktayı. İç çizgilerde 1, 1, 7, 3. Dış çizgilere gelip de 1, 1, 3, 1 yaptığınız zaman bu tarz bir crosshair'e geçiyorsunuz. Bir de böyle ok şeklinde bir crosshair var. Bunu yapmak için de en yukarıdaki bu genel ayarlar aynı. Sadece iç çizgilere geldiğinizde 1, 6, 1, 1 yapıyorsunuz. Sonra dış çizgilere gelip bunu da 1, 1, 3, 5 yapıyorsunuz. Bu arada bu sadece iç çizgilerdeki uzunluk ve dış çizgilerdeki offset'i değiştirerek bu okların büyüklüğünü değiştirebiliyorsunuz. Şöyle buradaki uzunluğu mesela ben 13 yaptım. O zaman offset'i 12 yaparsam 12. Bu daha dışarıda olacak oklar. Sadece bunu değiştiriyor. Yani bunun büyüklüğünü tamamen siz kendinize göre yapabilirsiniz. Bunu ben 5 değil de 3 yapıp burayı da 2 yaparsam bu sefer çok küçük şekilde oklar oluşacak. Tamamen siz kendinize göre değiştirebilirsiniz bunu.
Evet, bir de böyle nasıl adlandıracağımı bilemediğim bir crosshair var. Sizde tam olarak net gözüküyor mu bilmiyorum. Fakat karenin içinde X var tarzı bir şey. Bunun için aynı şekilde genel ayarlar aynı. Buradaki center dot veya her şey kapalı. İç çizgilere geldiğiniz zaman 1, 2, 2, 1 yapıp dış çizgilere gelip 1, 2, 10, 2 yaptığınız zaman da bu sefer bu tarz bir crosshair elde etmiş oluyorsunuz. Ek olarak nokta crosshair ile alakalı söylemek istediğim bir şey var. Eğer buradaki merkez noktayı açıp onun büyüklüğüyle oynayarak bir nokta crosshair kullanmaya çalışırsanız bu sefer sizinki kare olur. Fakat çok kişi bana yuvarlak nokta crosshair'ı nasıl yapacağız diye sormuş. Bunu yapmak için de iç çizgilere gelip 1, 3, 4, 0, dış çizgilerde de her şeyi kapattığınız zaman bu tarz yuvarlak bir nokta crosshair'e sahip olabiliyorsunuz. Evet, son olarak göstermek istediğim bir crosshair daha var. O da bu. Buna herhangi bir şekilde bir isim bulamadım. Tamamen ayarlarla uğraşırken denk geldim. Ama eğer siz de yapmak istiyorsanız genel ayarlardaki her şeyi kapatıyorsunuz. İç çizgilere geldiğiniz zaman 1, 1, 9, 0. Dış çizgilerde de 1, 2, 1, 3 yaptığınız zaman bu tarz bir crosshair'iniz oluyor. Elbette sevenler olacaktır. Aslında çok da kötü gözükmüyor. En azından simetrik. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Crosshair'lar genelde bu tarz videolarda net gözükmüyor biliyorum. O yüzden eğer verdiğim ayarları kendiniz girip denerseniz çok daha rahat görebilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Eğer beni desteklemek istiyorsanız açıklamadaki ilk linkten indirimli bir şekilde VP alabilirsiniz. Ya da bedava desteklemek istiyorum diyorsanız da abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.